Sevgili öğrenciler, bu dersimizde yeryüzünde hareket konusuna bakacağız. Öncelikle sürtünmeli ortamda serbest düşme hareketi nasıl gerçekleşiyor? Bunu bir inceleyelim. Şimdi burada cismimiz sürtünmeli ortamda, örneğin hava ortamında serbest düşmeye bırakılmış olsun. İlk hızı 0, serbest düşmeye bırakıldı. Cismin mg kadar ağırlığı vardır. Ağırlığından dolayı bu cismimiz aşağı doğru düşmeye başlar ve hızı artmaya başlar. Cismimiz hızlandıkça havayla arasında bir direnç kuvveti oluşur. Bu direnç kuvvetine Fs diyecek olursak buradaki direnç kuvvetinin büyüklüğü K çarpı A çarpı V kare kadardır. K dediğimiz bu düşen cisimle ortam arasındaki sabit bir katsayıdır. A bu düşen cismin düşey doğrultuya dik olan yataydaki en büyük kesit alanı. Yani şu şekilde şurayı alabiliriz. V de bunun hızıdır. Şimdi ilk hızı sıfır olduğu için ilk başladığımız anda direnç kuvveti yok. Fakat cismimiz hızlandıkça cisme etkeden direnç kuvveti artmaya başlar. Direnç kuvveti artar artar öyle bir noktaya gelir ki artık bu cisme etkeden direnç kuvveti cismimizin ağırlığına eşit olur. Yani K çarpı A çarpı V kare bu direnç kuvveti cismimizin ağırlığına eşit olur. Bu andan itibaren cisme etkeden net kuvvet sıfır olacağından dolayı cismimiz buradan itibaren limit hızla hareket edecektir. Limit hız yani cismimizin ulaşabildiği en büyük hız demektir. Yani bu cisim bu hızın üzerine artık ne yapamaz? Çıkamaz. Yere düşene kadar bu hızla hareket eder diyoruz. Buradaki şekildeki cisimler için de mesela bu cisimler hava ortamında serbest düşmeye bırakılmış olsun. Yine sürtünme kuvveti veya havanın direnç kuvveti K çarpı A çarpı V kare şeklinde yazıyorduk. Şimdi bunu niye burada yazdık? Yüzey alanını göstermek için bakın buradaki düşey doğrultuya dik olan yataydaki en büyük yüzey alanı, yani A dediğimiz yüzey alanı şurasıdır. Bu A olarak burayı yüzey alanı olarak buraya alırız. Mesela küre şeklinde bir cisim ise yüzey alanı olarak şu alanı alırız. Bu şekilde havanın direnç kuvvetini yazabiliriz. Şimdi de bu anlattığımız olayların hız zaman grafiklerini çizelim. Örneğin cismimiz sürtünmeli ortamda ilk hızı 0, serbest düşmeye bırakılmış olsun. Cismimiz hızlanan hareket yapacaktır. Fakat cisme etkeden net kuvvet sürekli azalacağından dolayı bu şekilde Azalan ivme ile böyle bir hızlanan hareket yapacaktır. Artık havanın direnç kuvveti ağırlığa eşit olduğu andan itibaren cismimiz ne yaptı? Bakın burada limit hıza ulaştı. Limit hızla yere kadar inecektir. Peki bu cismi biz belli bir V0 hızıyla atarsak ne olur? Bu durumda da yine V0 hızıyla attığımız zaman ulaşması gereken limit hız değeri neyse yine bu limit hıza cismimiz bu şekilde ulaşacaktır. Limit hıza ulaştı. Mesela bu cismi limit hız değerinden daha büyük bir hızla atarsak, yani olması gereken limit hız değerinden daha büyük bir V0 hızıyla atarsak bu sefer de cismimiz yine bu limit hız değerine ne yapacaktır? Şu şekilde bakın ulaşacaktır. Eğer bu cismi biz olması gereken limit hız değeriyle atarsak bu durumda da cismimizin hızında herhangi bir değişme olmayacaktır. Yani ilk attığımız anda V0 hızı limit hıza eşitse hızımızda herhangi bir değişme olmadan yere kadar inecektir diyoruz. Grafiklerimiz de bu şekilde olur. Limit hızla ilgili daha önce sorulmuş olan bu şekilde bir sorumuz var. Sorumuz şu şekilde. Şekildeki kesik konilerin kütleleri eşit. Üst taban yarıçapları R, 2R. Şuraları bakın R, 2R olarak verilmiş. Alt taban yarıçapları da R'dir. Yeterli bir yükseklikten verilen konumlarda serbest bırakılan bu cisimlerin konumlarını değiştirmeden eriştikleri limit hızlar Vx, Vy'dir. Yani bunların ulaşabileceği maksimum hız Vx, Vy olarak verilmiş. Bu hızların büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diyor. Altta da bir açıklama yapmış. V hızıyla düşen cisme etki eden havanın direnç kuvveti K çarpı S çarpı V kare. S dediğimiz yine buradaki yüzey alanı. Biz A olarak yazmıştık. Önemli değil. S olarak da yazılabilir. Şimdi limit hız denklemlerini bu iki cisim için ayrı ayrı yazalım. Örneğin önce X cismi için yazacak olursak X cisminin kütlesine M diyelim. Ağırlığı mg kadar olsun. Eşittir K çarpı yüzey alanı, düşeye dik olan en büyük yüzey alanı. Şimdi en büyük yüzey alanı bakın şurası olacaktır. Yarıçapı R olan böyle bir daire var. Bunun alanı pi r kare. Pi çarpı r kare çarpı Vx'in karesi. Yani x'in limit hızının karesi. Y için yazıyorum aynı denklemi. Kütleleri eşit olduğuna göre bunun da ağırlığı mg kadar eşittir K çarpı yüzey alanı, yine bunun yüzey alanı olarak şuraya alacağız. Bakın yarıçapı 2R olan böyle bir dairesel yüzey var. Yüzey alanı 2R'nin karesi 4pi R kare yapar çarpı Vy'nin karesi diyecek olursak bu denklemleri taraf tarafa oranladığımızda MG'ler gider, K'lar, pi r kareler gider. Buradan Vx'in karesinin Vy'nin karesine oranı 4'ü bu tarafa atarsak 4 bulunur. Karekökünü alırsak Vx bölü Vy oranı ise 2 bulunur.